Oğlum geldi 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 geldi.
Aa buldum da tamam.
<laughs>
Evet David.
Oğlum şuna bak lan, herkes bronz. İşte bu.
Berk biz senin arkadaş değil miyiz amına koyayım?
Bartu başla.
Ben de onu şu anda fark ettim.
Bakır o gerizekalı.
Ber betleri açıyorum. İlk round Bartu tarafından HS yeme basar mısınız bu bete?
Abi ben
Ben Kava'yla oynayacağım ya.
Oyna abi.
Impact yersin diye düşünüyorum.
O da ihtimali var. Ber bu merdivende, bu map'te çok fazla merdiven var. Bu merdivende çok fazla merdiven var diyecektim az kalsın.
Abi, abi Impact 2-0 yaptı.
Niye konuşmuyorsun lan?
Abi Impact maç bile oynamıyor şu anda.
Bartu şu an... Bartu bizim az önce onu yaptığımızı şimdi bize yapacak.
Ho ho ho.
Yapsın abi. Allah Allah.
<laughs>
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 Ben demedim. Allah belamı versin, ben demedim.
Ne oluyor oğlum?
Ber şuraya seri reinforce.
Ben ne yaptım sana ya?
Bu duvarı bilmiyorum ben.
Ne? Okey.
O duvarı çok ellemiyorum.
Ben aşağı iniyorum.
Tamamdır.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Ben library oynuyorum.
Ben Bodrum'dayım.
Hocam bir saniye.
Biri site'da kalsın. Site'da az oynayıcımız var. Berk'le Ömer siz site'da kalırsanız güzel olur.
Ben side oynamıyorum.
Hı hı.
Tamam.
10 seconds.
Bu ne abi, drone var burada bir yerde.
5
Switching to
İki tanelermiş.
seconds and counting.
Yok oldular.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Impact.
Berk merdivende, blue merdivende şey var mı?
Ne?
Trap. Frost trap.
Aa, Blue merdiven hangisi abi?
Balkonda da var. Balkonda da var bir saniye. Ana kapıyı açtı bir de. Ana kapıdan girmişler. Ana kapıdan girmişler.
Geliyorum. Geliyorum.
Blitz var, Blitz var. Ana kapıda Blitz var, bir de teammate var.
Here comes Colossus.
Library'den de girmişler. Ber taciz olacağım. Öleceğim.
İmdat tecavüz uğradım. Half HP Blitz.
Burada da adamlarda.
Info, info, info.
Ana kapıda oğlum.
Öldü oradaki. Öldü oradaki. Öldüm. Blitz var arkamda.
Bravo'yu öldürdüm.
Library, library Blitz, library Blitz, library Blitz.
Blitz half.
Berk, Berk, Berk peekleme, peekleme. Seni de vuracak. Geri kaç. Frost'a bastı biri.
Oğlum iki tane impact attım. İki tane impact de ölmüyor mu ya?
Ölmüyor, ölmüyor.
One Op 4 remaining.
Tamam Blitz öldü, çok güzel.
Hocam şu kameraya bakabilir misin Batuhan?
Aha.
Swapping from Colossus to Talos.
Solarium'daki değil mi? Bakıyorum.
Aha.
Abi ben hayatımda böyle taciz uğramadım.
Adamlar çok agresif, çok hızlı oynuyorlar. Aklınızda bulunsun.
Kapkan aldım o zaman.
5 buralar büyük ihtimalle. Koordineli ve çok hızlı oynuyorlar. Dikkat edin.
Random bullshit go abi, ne koordinesi ya.
Adam nerede Bartu?
Turan taklidi yaptılar ya bana az önce.
Nerede mi?
Share reloading ammo.
Kütüphanede.
Transferring to Colossus.
Pingimde güzel.
OpFor eliminated.
Helal.
Mission successful.
Trail asmış ahlaya ahlaya yürüyor amına. Çok hızlı oynuyorlar. Çok agresif, çok hızlı oynuyorlar.
Trap çalın o zaman.
Bir de şey yapıyorlar.
Direkt charge.
Koordineli oynuyorlar. Farklı açılardan girip sıkıştırıyorlar. Haberiniz olsun.
Bandit almaya gerek var mı? Tutar mıyız Bandit diye?
Birisi Valkyrie alsın.
Yaptırmaz gibiler çünkü.
Deneriz deneriz. Gel bandit al. Bandit alsın.
Berk Valkyrie alsana Berk.
Bir mute oynayayım bakayım.
Beyler adamların sizi izole etmesine izin vermeyin.
Bir şey diyeceğim. Mute'un skill'i doğru da şey yapıyordu değil mi?
Aha yapıyor.
Evet. Bir tanesini şey atsana Eren direkt.
Merdiveni.
Buraya.
O süper merdiveni.
Secure the bombs.
Yok direkt şuraya.
Bir tanesini şuraya at. Şuraya at.
Buraya atalım.
Drone girmesin içeri.
Geliyorum. Girdi abi.
Sıkıntı yok, kırarız.
OpFor has located a bomb.
Yetişmedi.
Be ready for assault.
Daha girmesin. Daha girmesin. Şuraya bir delik açın. Shotgun'lı abiler.
Bir saniye şöyle yapacağım.
Bu çok çok geriye koymuşum.
Fark ettim, onu alacağım. Hızlıca koyayım diye koydum.
Shotgun impact falan filan delik lazım. Var mıdır? Herhangi bir de.
Eren var, Eren şey yapar ya.
Impact'im var bir tane.
Eren oraya hocam şuraya da.
Shotgun var. Açıyorum.
Ömer iki tanesini at. İki tanesini atma. Envanterinde kalsın. Buraya şey atın.
Aha tamam. Oraya atmaya gelelim.
Mute chamber atın buraya.
Atıyorum.
Hayır oraya atma. Oraya atma, oraya atma.
Nereye?
5 seconds to insertion.
Sen buraya mute chamber at.
Mute tutamaz bence buraya ya. Tutar mı?
Bir şey olmaz ya. Hallederiz.
OpFor has located a bomb.
Sen garaja at.
Be ready for hostile action.
Envanterinde kalsın iki tanesi. Seninle play yaparız orada.
Switching to
Kullandım iki tanesini.
Tamam. Geri kalanları da at bir yerlere.
Bir tane kaldı. Daha doğrusu. Onu da şuraya atacağım.
Ömer bomba atmadıkları sürece okeyiz de bomba atarsa çok kötü olacak. Atarsa kaç. Bomba kaç.
Eren arkana çık Eren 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 arkana çık amına koyayım, duymuyor musun?
Bekle bekle koyma koyma koyma.
Çok geç.
Abi Azami almamız lazımdı ya. Çok hatalı oynadık. Ölmezsin ölmezsin ona.
Girdi abi. Pingim. 3'te.
Ben ona izin vermeyin onu.
Colossus activating.
Bizim vurmalarına.
Üstümüz var bu arada Batıkan. Ben bence bunları koyayım.
Geçti abi o adam. O geçti. Haberiniz olsun.
Ber merdivene bakan var mı? Bak hızlı oynuyorlar.
Yok işte. Batıkan üstümüzde adam.
Montaigne canı bir.
Geldi oğlum adam.
Merdiven.
Eğer.
Merdiven.
Bak hızlı oynuyorlar adamlar.
Sola geçti buradan.
Yanlış yapıyoruz. Çok güzel Ömer.
Sola geçti Eren, dikkat et.
Çok güzel Ömer.
Aldım.
Tamam.
Montaigne üst katta bir canı var.
Blue'dayım.
C4'üm var. Nerede Bartu?
Blue'ya prefire attı.
Önünde bir yerde olabilir.
Blue'ya prefire attı. Blue'da adam var. Half HP.
Yakın uzak.
Uzak. Montaigne hala ikinci katta. Solarium'da şu an.
2'de mi? Okey.
Artı merdiven dikkat et de. Gerçi ben bakıyorum şunu. Ama kapalı bakıyorum ona göre.
Montaigne hala ikinci katta. Pingledim yerine.
IQ'nun infosu var mı?
IQ en son Blue'daydı.
Önünde galiba.
Montaigne aşağı atladı.
Montaine'deyim.
Birinci kat. İkinci kat. Bartu. Koşabilirsin üstüne.
Öldü Montaigne.
Çok
OpFor, last operator standing.
Blue olabilir sonuncusu.
Last Blue.
Sen mi attın smoke?
Last in Blue en son Blue'daydı.
Smoke atamıyoruz oğlum biz.
Adam half HP. Hala Blue'da.
Ha bu da oradan tamam.
Hala Blue'da. Hemen arkaladı ya.
Lan bullshit go.
Ben vuracağım şimdi onu.
Vurursun vurursun. Koş harbi vurursun.
OpFor eliminated.
Helal.
Mission successful.
Vurmaya gidiyorum hala.
<laughs>
Abi şu C4'le sonunda kill alabildim mi? Hiç beceremiyorum şu C4 kill'ini.
Oğlum bu çar çok fena rotate çarı amına. Hayır rotate diyorum. Roam çarı.
Burada nasıl oynanıyor bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. O zaman vision yok.
O yüzden abi istediğinizi
Bir alabilirsiniz. Berk Ela oynayabilirsin burada.
Map'i bilince oynaması keyifli oluyormuş biraz amına koyayım.
Tek sıkıntı iki tane map biliyorum. İki buçuk
Anladım abi.
Yok 4 tane biliyorum.
hatta. Ben 2,5 biliyorum. Bu buçuk önemli bak yani.
Ömer dipsiz.
Önemli.
Evet.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Oğlum niye böyle yapıyorum? Fullledim abi hassasiyeti. Ulan ben yanlış tarafa mı fulluyorum? Geliyor mu hala?
Ben duymuyorum.
Ben duymuyorum şu anda.
Abi garanti şuradan birisi girecek.
Batkan head wall.
Açayım.
Bu taraf adam.
10 seconds remaining.
Tamam.
Abi buralara reinforce lazım.
5 seconds left.
Tamam.
OpFor has
Geliyor.
Bir de üst kattaki hatch'e reinforce lazım.
located a bomb. Be ready for assault. Bomb located by OpFor.
Ana kapıyı açıyorlar.
Tamam, vuramadım.
Yine Blitz Mountain falan koşacak bunlar.
Transferring to Colossus.
Berber biri A site'dan yukarıya baksın. Neyse siktir et, Bartu burada buradaymış. Şöyle.
Berk sağına dikkat et, adamlar direkt gelir buradan.
Ana kapı. Ana kapıda vurdum birini. Blitz var ana kapıda.
Reload needed.
Bura açık. Yumruk atmış şuraya.
Swapping from Colossus to Talos.
Girdim bak.
Bartu balkon geliyor.
Ana kapı yerde yatıyor.
Oo vuramadım balkonu.
Geliyorum balkona.
Ondaki. Girdi balkon.
Activating Colossus.
Belki bıçakladılar mı?
Ah be Batuhan.
Berk niye öldün? Blitz'e mi öldün?
Blitz'e öldüm ya.
Tamam.
Göremedim önümde. Flash attı.
Bartu inelim bence aşağı.
Yine altta robotum var onun.
Yardım. Blitz bende.
Ölme.
Eren koşamaz oradan üstüne. Rahat ol. Eren peekle benden.
Okey kesin.
Löbeye geçti, löbeye geçti.
Burada.
Tamam, peek. Löbeye geçti.
Tamam beklemiyorum.
Helal nerede bak?
Orada adam önümde.
Switching to Talos.
Efendim?
Löbe 2 var en az. Üst kat, üst kat. Bartu yukarıda mısın?
Ya Ömer'im ya.
Activating Colossus.
Üst kat nerede?
<laughs>
Oğlum kalkanı var adamın, ne yapayım?
Karşında.
Oğlum söylesene burada diye.
Burada bir yerde.
İncir.
Oğlum ping dedim mi?
Low adam. Blitz koşuyor. Help bana. Bana help.
Trap'te orası.
Nerede koşuyor?
Bana help.
Nerede koşuyor?
Onun trap'te. Hiç kaçamam orayı.
Çok low'um.
Öldü.
Ayan öldü. Ayanın üstüne atladım amına koyayım.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Robotu değiştirmem lazım. Adam sağında.
Değiştir.
Sağında adam. Koridorda.
Kimin sağı? Kimin sağı?
Leaving Colossus, activating Talos.
Ben sağım amına koyayım işte. Koridorda adam.
Ha, sağını anladım, pardon.
Bu tarafta.
Öldü.
Op 4, last operator standing.
Var mı info?
Boş orası. Adam altımda. Blue'da altta, alt katta. Öldü.
Op 4 eliminated.
Evet.
Oğlum bu çar ne amına koyayım ya.
Hile. Işınlanıyor abi adam.
Harbiden öyle bu arada.
İyi oyuncu faktörü diyebilir miyiz hocam?
Hayır. Silah çok güçlü.
Tamam.
Silah da çok güçlü.
Basur musun?
Biraz.
Biraz nasıl oluyor?
Biraz işte abi. Fazla sorgulama.
Bartu library'den gir, ben de balkondan giriyorum.
Skopos çok güçlü ya. Tamam.
Bu kayalıkların olduğu yer. Kayalık yazıyorum zaten orada. Ace var mı takımda? Var. Thatcher alayım mı?
Gerek yok ya. Gerek yok, gerek yok.
Değiştirmişim.
Ömer dipses.
Aşağıdan kırarız gerek.
Abi fullledim daha ne yapayım?
We need to locate a bomb.
Ne demek fullledin abi?
Fullledim bayağı.
Otomatiğe al onu ya. Otomatiğe al. Orada bir
Aa Ömer sola doğru değil sağa doğru kaydırıyor.
Ama keşke baştan söyleseydim.
<laughs> Abi şaka mı yapıyorsun?
otomatiğe al oğlum bence. Hiç uğraşma.
İkinci katta da olur.
Tam şu an gelmiyordur.
Gel büyü. Lan açıyormuş daha çok amına.
Azamileri var. Hayır.
Batıkan korkuları yaz.
Aynen öyle. En büyük korkum.
10 seconds.
Azami ayak.
Kırmıyor mu buraya ya? Ya amına koyayım.
Nasıl?
5 seconds before insertion. Your mission is to locate and defuse a bomb.
Library'e Rook gidiyor. Ya da doktor. İkisinden biri bilmiyorum. Camı kırdı Ömer. Dikkat.
Aha. Tamam.
Ömer drone'dayım. Bartu Library drone'dayım.
Tamam. Library boş gibiydi.
Drone'um kırıldı. Library'de adam göremedim.
Gördüm abi. Onu da bir anlayacağım.
Vas.
Reinforce aç.
Pingledim adamı direkt yakın.
Library öldü bu arada.
Reinforce açıyorum.
Located a bomb.
Beyler size bir şey diyeyim mi? Ben içeri koşuyorum. Hazır mısınız?
Koş koş. Koş harbi koş. Info var mı? Ben de koşuyorum ya.
İki burada, iki önümde, iki önümde.
Önümde adam. Orada.
Bartu piyano, piyano üstü, piyano üstü, piyano üstü.
Şurada adam. İçeride.
Azami.
Görmüyorum onu.
Alf.
Görüşüm yok.
Adam one way açmış, dikkat.
Burada, burada. Pingimde, pingimde, pingimde. Azami. Geri çıktı. Duvar arkası.
Fenrir'i var. İki piyano, iki piyano. Back direkt sağında. Hard right.
The defuser is no longer in your possession.
Kanka bu Azami'den nefret ediyorum. Kafayı yiyeceğim.
Kanka adam beni bununla gözüküyor
One friendly operator remaining.
Pingim var bir.
ya.
Op 4 eliminated all friendly.
One way atmış kanka, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Broken karakter yani.
Al bak.
Oğlum kalkanla bir kere vurunca injure'lanıyor. Diğer vurduğunda da ölmüyor bu adam.
Yok. İlk vurduğunda fırlıyor böyle.
Injure'lanmıyor. Yere düşüyor.
Sonra inmiş. Aynen.
Aa. Oğlum adama 4 kere vurdum çünkü.
Yapacak bir şey yok.
Ölsün diye.
Adamlar OP strat kullanıyor. Ben arkadan hızlı girdik. Arkadan hızlı girdik. Hiç garajı falan zorlamıyorum.
O zaman değiştiriyorum Thatcher'ı.
Denemeyelim ya garajını. Açardık bence.
Gerek yok, gerek yok. Arkadan hızlı girelim. Bunlar beklemez bence.
Hızlıysa dakikaya verelim.
You need to use your drone to locate a bomb.
Kanka lavuk one way'e atmış oturuyor orada yani. Ne yapacağım ben?
Ya ben öldürecektim onu da. Ben camı bir kırdım, bir tane kafa vardı, öldüm sonra.
Your drone has found a bomb.
Abi ateş edip kırıyorum şeyini. Yani bir tane daha atıyor lavuk.
Bir daha kır.
Ateş ederken peekliyor, vuruyor bu sefer. Yandan peekliyor.
O zaman ya.
Teammate peekliyor. Broken yani. Bok gibi karakter. Bu arada şey lazım. Dash lazım. Bindleri var.
Alayım mı?
Aldım ben.
Tamam. Biraz.
10 seconds.
Aldım ben aldım.
Tamam.
5 seconds before insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bartu sen şuradan gir. Aşağıdan, kapıdan. Yanlış ping attım.
Üst katım var. Merdivene dikkat edin. Drone'ya merdivene.
Geçtim karşıya. Reinforce'u açıyorum.
Dikkatli olun. Berk dikkat et buraya. Burada adam olabilir.
Reinforce'u açtım.
Ya ananın amını sikeyim ya.
Nerede? Nerede? Nerede infosu var?
Prefire attı hemen karşıda.
İki kişiler. Üç kişiler hatta. Üç kişiler hatta.
Pingim, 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 pingim.
Warden Love. Sağında kapıdan da Warden çıkar.
Biri yatıyor, 3, biri yatıyor, 3 bakıyor.
Keşke koku almasaydım ya.
Help var mı?
Geri geliyor. Ben de burada. Burada. Sana bakıyor.
Peki.
Geri döndü kapıya.
Oyun gitti. Oyun gitti.
Kapıya geri döndü.
Bir tane daha var aynı yerde Berk Batıkan. Son aynı yerde. Aynı yerde burada. Helal oğlum size. Helal oğlum Batıkan.
Ne oluyor oğlum, adam görmedim ben.
Mission successful.
Yanlışlıkla güzel drone atmışım amına koyayım.
Holom olsa daha çok iş yapardı bura. Ace mi attın lan?
Aa.